Dünya kendine has bir sır taşıyor. Görünüşte toprak, su, nefes ama aslında bir sahne. Üst üste binmiş yansımaların, kendi içinden doğurduğu simülasyonların döngüsel tiyatrosu. İnsan bu tiyatronun hem izleyicisi, hem oyuncusu, hem de farkında olursa yazarıdır. Çünkü bu gezegen bildiğimiz evrende bilinçli varlıkların kendi gerçekliğini gözlemleyip yeniden yazabildiği tek yer. Ve işte bu yüzden benzersiz. Ama bir o kadar da tehlikeli. Gerçeklik burada doğrudan yaşanmaz. O çoğu zaman bir ekrandan, bir rüyadan, bir maskeden sızar. Her şey bir yansımadır, bir düşün kopyası, bir hakikatin taklidi. Sen şimdi sor, bu gördüğüm şey gerçek mi yoksa bana gösterilen mi? Düşüncelerinin sahibi sen misin yoksa sana yüklenen mi? İçindeki ses kimin sesi? Çocukluğunun, toplumunun, yoksa sessizce seni izleyen o derin tanığın mı? Gerçeğin artık kolayca bulunamadığı bu çağda kendini tanımak devrimdir. Çünkü gerçek artık dışarıda aranmaz. O içeridedir. Gözlerinin gerisinde, dilin sustuğu yerde, duygunun altında, saklı duran saf bir sezgide. Kendi gerçekliğini gözlemleyen insan simülasyonun içinden uyanır ve uyanan artık oynamaz. Gözlemler, zihin oyunlar üretmeye devam eder. Dünya yalanı altın gibi parlatmaya devam eder. Ama sen merkezinde kalırsın. Çünkü artık bilirsin. Gerçek bir şey değildir. Bir hal, bir farkındalık, bir şahitliktir. Ve bu farkındalık seni var eden kudretin sana bıraktığı en büyük emanettir.